Aa, benim video. Arkadaşlar bu arada ben gideyim istiyorum. Bayağı Eren'e gidiyorum sanırım. Ben tek başıma görevim geçti. Eren'e gidiyorum. Görmedin değil mi? Ben ışık adımlarım. 1-0. Eren yayındasın değil mi?
Evet. Şu anda yayındayız. Kimse gelmedi ve hiç şey yok ve pingim çıkmaya başladı Eren.
Belli oluyor sesten.
50 ping gitti. 50 ping Eren gitti bu arada. Of, pinge bak.
<laughs>
Abi ne yapsam, 144p mi yapsam?
Yapacaksan yap da izlenecek kayıtta olma. Ya mat harcamayayım derken mat harcadım.
Şu anda tek çare taramak.
Vurmadı. Ya vurmadı.
Yes be. Abi 300 ping ya.
Yarım saat. Tamam 144p standart yapalım, ne diyeyim ben. Ben 720p düşük oynuyorum. Ayar.
Bekle.
Arkadaşlar Eren'in pingi fazla değil.
Arkadaşlar bu arada yayın kanalda görev videosu yayınlanacak.
Birazdan. Videoyu ben yükledim. Konuşmuyorum arkadaşlar ama müzik ekledim o videoya. Full müzikli, hem de son ses müzik böyle.
Nasıl vurmadı?
Bağıra bağıra müzik yapıyorum. Metal müzikli böyle. Ama başlayacağım ama ha.
İnşallah telif yemeyiz Eren'cim.
Ya telifsiz müzikler merak etme. Telifsiz müziklerin hepsi o uygulamada. Ne?
Aa var ya, yarım saat sonra bana vurduğun gözüküyor.
O.
Öldün. Daha kaç kere vuracağım?
Ay öldü. Öldüğünü ben görmedim var ya ben.
Eren bu pingle bile ölüyorsun ya.
<laughs> Oğlum iki.
400 pingim var şu an. Build yapamıyorum.
Bahanem hazır. Yayındasın. Yayındasın salıyorum.
Gel sen aç lan yayını o zaman.
Ama ben açarsan baskın yiyebilirim.
Gel yiyorsa sen aç yayını. Hem 480'de izlenmez yani.
Ya.
Yayın kalitesi tırt gibi çünkü. Şu an kimse izlemiyor ve hiç yorum yok.
Kanalda. Tamam. Eren merak etme. Kanalda 50 video sonra önerilmeye başlıyor her kanal. 50 videoyu geçince boş ver, boş boş video at yani.
Abi biz niye custom açamıyoruz?
Çünkü iki aşama kimlik doğrulama istiyor ama benim de bu hesapta olmadığından dolayı. Ve de hesabı
Yapalım abi iki aşamalı kimlik doğrulama custom yayınları yapalım.
yapalım o zaman.
Abi söyle bana nasıl yapıldığını yapayım.
İnternetten bakalım. Ben de bilmiyorum. Biz de bilmiyoruz işte. Ondan söylüyor.
Sen nasıl öbür hesaba yaptın mal?
Öbür hesap ben aldığımda zaten iki kişilik doğrulamalıydı.
Ha, sen onu satın aldın.
İki kişilik doğrulama olmadan hesap alırsan hesabının giriş yapılmıyor.
Şey mi? O öbür o adamlı bir tane hesap var ya, o mu?
Adamlı bir tane hesap derken.
Ya hesabın ismi ne?
Trankin Aybu'da.
O ne lan?
Ben bu hesabı almadım bu arada. Ben bu hesabı almadım bu arada. Kuzey'imin hesabı.
Bir vurma.
Arkadaşlar elinde nasıl pingi varsa benim de o kadar var. Çünkü ben video yüklüyorum. Ve PlayStation'dan.
Ya iyi.
Yeah. Hiç PlayStation'dan video yükledin mi lan? Ha bak ama bırak. Arkadaşlar ben de ne yaptım bilmiyorum. <laughs>
Bir dakika ya.